Balkanlar, Kafkaslar ve Orta Doğu'nun özelliklerinden hangilerinin bu bölgelerde sorunlar yaşanmasına neden olduğu savunulabilir? Etnik ve dini parçalanmışlıklar yaşanması, tabii ki arkadaşlar bu bölgelerde yaşayan insanların çok fazla etnik farklılıkları ve dini farklılıkları mevcut. Bu tabii ki problemlere yol açacaktır. Coğrafi konumlarının stratejik bakımdan önemli olması, elbette arkadaşlar zaten coğrafi konum tarih boyunca işgallerin en büyük sebebidir. İşgaller de tabii ki sorunlara sebep olacaktır. Bu bölgedeki devletlerin, büyük devletlerin parçalanmasıyla ortaya çıkması, tabii ki arkadaşlar zaten büyük imparatorlukların parçalanmasıyla birlikte burada küçük küçük devletçikler ortaya çıkmaya başlıyor. Bu da tabii ki sorunlara yol açacaktır. Bu yüzden doğru cevabımız E şıkkı olmalıdır. Aşağıdakilerden hangisi Türkiye'de 1960-2000 yılları arasında yaşanan bilimsel ve teknolojik gelişmelerden biri değildir? Bakalım şıklarımıza arkadaşlar. Türkiye Bilimsel ve Teknik Araştırma Kurumu'nun kurulması, yani TÜBİTAK'ın kurulması arkadaşlar 1963 yılıdır arkadaşlar. Yani bizim tarih aralığımız içerisine girer. İlk televizyon yayınının başlaması. Arkadaşlar ilk televizyon yayınları da aslında denemeler yapılıyor. 1952'den itibaren İstanbul Teknik Üniversitesi denemeler yapmış ama arkadaşlar yayın olarak başlatılan tarih aslında 1968 arkadaşlar olmalı. İlk internet bağlantısının kurulması ise 1993 yılında, zaten daha geç arkadaşlar. İlk resmi gazetenin çıkarılması ise şöyle. Ceride-i Resmiye adında bir resmi gazetemiz var arkadaşlar. 1921'den itibaren kullanılıyor. Şu anda da hala resmi gazete olarak kullandığımız gazete ise 1927'den itibaren arkadaşlar resmi gazete adını alıyor. Bizim 1960 öncesi gelişmeleri doğru kabul etmemiz yanlış olacak o yüzden. Organ naklinin yapılması ise arkadaşlar 1975 yılında gerçekleşiyor. Bu yüzden doğru cevabımız D şıkkı olmalıdır. Kopenhag kriterlerine göre aday ülkelerin alanlarının hangilerinde belirli bir seviyeye gelmiş olmaları beklenmektedir? Avrupa Birliği'ne adaylık için başvuruda bulunan ülkelerin tam üyeliğe kabul edilmeden önce karşılaması gereken kriterler Kopenhag'da belirlenmiştir. Peki arkadaşlar öncülerimize bakalım. Hukukun üstünlüğü. Tabii ki arkadaşlar adaletin olmadığı bir yeri Avrupa Birliği tabii kabul etmeyecektir. Doğru. İnsan hakları tabii ki arkadaşlar demokratik bir devlet olmalı ki Avrupa Birliği'ne katılabilsin. Piyasa ekonomisi tabii ki arkadaşlar parasal olarak da durumu iyi olmalı. Bunların hepsi arkadaşlar önemli. Bu yüzden doğru cevabımız E şıkkı olacaktır.
Verilenlerden hangileri Avrupa Birliği'nin amaçları arasında yer alır? Üye devletlerin ekonomi politikalarını giderek birbirlerine yaklaştırmak. Yani arkadaşlar hepsinin zengin ve iyi bir devlet haline gelmesini istiyor Avrupa Birliği. Tabii ki ekonomi politikaları birbirine yakın olmalı, o yüzden doğru. Üye devletler arasında siyasi birliği sağlamış bir Avrupa devleti meydana getirmek. Evet arkadaşlar, aslında amaçlarından biri de bu. Güçlü bir Avrupa devleti meydana getirmek istiyorlar arkadaşlar, doğru. Üye devletlerin ve vatandaşlarının ulusal, kültürel, din ve din çeşitliliğini bir potada eritmek. Hayır arkadaşlar, bu aslında devletlere çeşitlilik katacak bir şeydir. O yüzden bunları eritmek istemeyecekler tabii ki. Buna ulaşamayız. Bu yüzden bizim için doğru cevap 1 ve 2 yani C şıkkı olacaktır. Verilenlerden hangileri 2001 ekonomik krizinin nedenleri arasında yer almaz? Şirket ve bankaların batması tabii ki arkadaşlar ekonomik krizin en büyük sebeplerinden biri budur. Siyasette krizler yaşanması arkadaşlar, siyasi olarak Türkiye 2001 yılında karışıklık içerisindeydi aslında. Bu da tabii ki siyasette başarısız olduğumuzdan dolayı ekonomimizi de olumsuz etkileyecek bir durum. Bu da etkili oluyor. Marmara depreminin ekonomiyi olumsuz etkilemesi arkadaşlar, deprem 1999 yılında gerçekleşiyor. Ağır şartları olan bir deprem maalesef ama büyük bir ekonomik krizin çıkmasına sebep olmayacaktır. O yüzden 3'ü alamayız. Bu sebeplerle doğru cevabımız yalnız 3 yani C şıkkı olmalıdır. Söz edilen bu gelişme aşağıdaki olaylardan hangisi ile ilişkilidir? Yapılan soykırımın ortaya çıkmaması için cesetler metallerle birlikte derince gömülmüştür. Belirli bölgelerde biten yabani Artemis çiçeğinden beslenen mavi kelebekleri izleyen uzmanlar 370 adet toplu mezarla karşılaşmıştır. Arkadaşlar burada soykırımdan bahsediyor zaten. Aslında cevabımız çok net. Tabii ki cevabımız A şıkkı Srebrenica soykırımı olacaktı arkadaşlar ama diğer seçeneklere de bakalım. 11 Eylül saldırıları arkadaşlar Birleşik Devletlere karşı düzenlenen bir saldırı, zaten duymuşsunuzdur diye düşünüyorum. Kara Perşembe ise arkadaşlar 1929 yılında çıkan ekonomik krize verilen isimdir aslında. Arap Baharı ise arkadaşlar Arap dünyasında yaşanan ve hükümete karşı çıkan bir ayaklanma aslında. İnsan hakları, eşitlik için insanlar ayaklanmıştı arkadaşlar. Buna Arap Baharı deniyor. Siyonizm ise Yahudi milliyetçiliğidir arkadaşlar. Yahudi devleti kurmayı hedefleyen düşünce sistemidir. Bu sebeplerle doğru cevabımız A şıkkı olacaktır.